Herkese merhaba. Ayşe'den Püf Noktalar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Konya'dan hepinize sevgi ve selamlar. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de çok şükür iyiyim. Evet, şimdi ben nereye çıktım diye merak ediyorsanız arkadaşlar, bakın burası neresi biliyor musunuz? Şöyle size göstereyim. Bakın mutfak dolabımın şöyle üst kısmı. Yani bakın şöyle göstereyim. Gördünüz mü şu mutfak dolabım? Şu da üst kısmı arkadaşlar. Şimdi temizlikte en önemli noktalardan biri de mutfakta arkadaşlar bu kısımdır. Eğer sizin de mutfak dolaplarınızın üzerinde bakın şöyle bir e, duvarla dolap arası bu, bu şekilde mesafe varsa buraların yağlanması kaçınılmazdır arkadaşlar. Şimdi bakın ben şöyle elime streç aldım. Streç filmi aldım. Daha önce temizlediğimde evet, videoya çekmemiştim, almamıştım ama hani pişmanlığında yaşamadım değil. Ama en azından hani bir temizlenme zamanı geldiği için dedim hem videoyu çekeyim hem de sizlere göstereyim. Bakın arkadaşlar, şimdi mutfak dolabının olmazsa olmazı yani şimdi yemek pişiyor, yağ oluyor, ister istemez yağlar yukarı doğru çıkıyor. Onun için ne yapıyoruz? Bakın mutfak dolapları çok fazla yağlanıyor. Bakın böyle yapış yapış arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Gördünüz mü? Böyle uzayıp gidiyor. Şimdi ben ne yapmıştım? Şöyle streç film geçirmiştim dolabımın üzerine, hani yağlanmasını engellemek için. Bakın şu kısımlarına kadar streç filmle kaplamıştım. Ee, ne yapıyorum? Hani bir dahaki temizliğimde hani yağları böyle ovalamak e, ile çıkarmak ile uğraşmıyorum. Bakın şöyle şu streç filmi alıyorum. Yüzeyindeki yağı da zaten görüyorsunuzdur. Bakın gördünüz mü? Şu şekilde çıkarıyorum arkadaşlar. Bakın. Şimdi size aradaki farkı göstermek istiyorum. Bakın şu döşemediğim taraf gördünüz mü? Şurası, şu kısım. Döşemediğim taraf nasıl yağlı. Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Ama şu streç filmi serdiğim tarafta hiçbir şekilde yağlanma söz konusu değil. Bakın şimdi ben böyle çıkarıyorum. Bakın dibe kadar da hatta yetiştirememiştim. O gün merdiven yoktu. Tabureyle yapmak zorunda kalmıştım. Bakın yetiştiremediğim yerler, bakın dip kenarlar nasıl yağlı bir şekilde duruyor. Gördünüz mü? Bakın. Şimdi ben o kalan yerleri şöyle bir temizleyeceğim. Hatta şöyle cesaret edebilirsem şu prizin başlarını da temizleyeceğim arkadaşlar. Çünkü elektrik olduğu için oraya çok fazla böyle deterjan sıkmaya korktum. Ama bugün temizleyeceğim. Bakın şunun halini görüyorsunuz. Ve çıkan alt tarafa. Eğer ben bunu buraya sermemiş, yani yerleştirmemiş olsaydım, yapıştırmamış olsaydım bu yağlar olduğu gibi ne olacaktı? Şu zeminde olacaktı arkadaşlar. Ama bu streç filmi ben buraya yapıştırdığım için yağlanmalar tamamen Gitti. Şöyle şimdi ben çıkaracağım. Tabii şu an merdivenin üzerindeyim. Ee, biraz da tedirginim. Hani tripodla falan da burayı böyle çekemem arkadaşlar. Çünkü yetişmiyor. Şimdi şöyle çıkaracağım. Bakın. Şu. Şöyle. Evet, çıkardım. Şimdi zaten o taraf çok fazla yağlanmıyor arkadaşlar. O taraf çok fazla yağlanmıyor. Genellikle şöyle ocağın üst kısmı çok aşırı derecede yağ oluyor arkadaşlar. Şu karşı fayanslar da dahil. Size öyle söyleyeyim. Şimdi ne yapıyorum? Bunu bakın, streç filmin halini görüyor musunuz? Şimdi ben bunu çıkarıyorum, atıyorum ve temizliğime geçiyorum arkadaşlar. Şöyle sarı gücümü alıyorum. Bakın. Şimdi şu şekilde bir kameram odaklamadı bu arada. Evet, şu şekilde bakın. Püskürtüyorum şöyle karşı fayanslardan itibaren. Şimdi elektrikte olduğu için bu kısımdan gerçekten e, korkmuyor değilim. Hani dikkatli e, olmaya çalışıyorum. Şimdi bir kısmını göstereceğim size. Daha sonra e, temizliğin yağını da göstereyim. Daha sonra ben e, streç filmle kaplayacağım. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz yağlar nasıl iniyor karşı fayanstan. Şöyle bir fikir, e, karşı tarafa fayansa da streç döşeyebilirim arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz yerlere. Şimdi şöyle ben bakın şöyle indireceğim, temizleyeceğim. Şu kısmı göstermek istiyorum. Vallahi kabloların arasında iş yapmak da o kadar zor ki. Bu kabloları ben buraya şöyle bir sabitlemem gerekecek galiba. Şöyle şu şekilde sabitlersem temizliğim daha kolay olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi şöyle geçeceğim ve temizliğime devam edeceğim arkadaşlar. Şöyle temizliyorum. Bakın bu kısımlarda hiçbir şekilde yağlanma yok. Çünkü neden? Streç film geçirdim ve buralar tertemiz. Şöyle şuraları bir alayım. Şu karşı fayansı da temizledim.
Şimdi bir durulayacağım arkadaşlar. Duruladıktan sonra tekrar bir streç film geçireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi ben duruladım. Ondan sonra şöyle görmüş olduğunuz gibi streç filmi bu mutfak dolabımın üzerine yerleştirdim. Tabii bunu tek başınıza yapmayın arkadaşlar. Mutlaka bir kişiden yardım alın. Çünkü gerçekten bunu buraya <laughs> yerleştirmesi çok zor. Hani ben uğraştım. Şöyle göstereyim size. Yani şöyle tek kat böyle hani burayı tam örtmediği için böyle iki tane yapmak zorunda kaldım yan yana. Hatta şuralarda şöyle ilerleteceğim. Şu kabloyu da streç filmin altına aldım. Şu e, prizde bakın şöyle temizledim arkadaşlar. Yağlarından arındırdım. Karşı fayanslar deseniz böyle tertemiz oldu görmüş olduğunuz gibi. Şöyle e, mutfak dolabımın üzerine şöyle uzaktan da göstereyim. Bu şekilde streç filmi yerleştirdim. Ee, sizlere tavsiyem, siz başka bir hani naylon poşet olur veya gazete tavsiye etmiyorum. Çok çabuk böyle yıpranıp yırtılabilen bir şey. Ee, ama bu şekilde e, streç film geçirebilirsiniz. Naylon poşetlerden geçirebilirsiniz arkadaşlar. Üzerine serebilirsiniz. Ee, bu sayede dolaplarınızın üzeri böyle temizlemesi daha kolay olacaktır. En azından hani poşeti çıkarıp atarsınız, altı tertemiz kalır arkadaşlar. Benden de buradan size böyle tavsiye. Evet, ben de artık burada videomu sonlandırmak istiyorum. Buraya kadar beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve zili açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.